Nevzat Bahtiyar'ın oğlu konuştu ee, ve yeni açıklamalar var tabii. Onları da değerlendireceğiz. Neler söylendi, neler. Devran'la ilgili yeni iddialar var. Devran'ın yeni iddialarını konuşacağız. Ee, hepimizin merak ettiği konular, hepimizin e, dört gözle beklediği konular. Mahkeme istediğimiz gibi geçmedi tabii. Türkiye yani adalet sağlanabilir mi e, fikriyle uğraşıyor ve o endişeyle de bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama diğer tarafta da yeni bilgiler gelmeye devam ediyor. Şimdi Nevzat Bahtiyar'ın oğlunun açıklamaları var. Yeni röportaj verdi. E, Ne Haber nokta com nokta tr'ye e, Muharrem İnanç geçtiğimiz günlerde de konuğumuz olmuştu.
Evet.
E, ona bir röportaj verdi ve röportajında e, önemli detaylar var. Onu birlikte ben okuyayım, üstüne konuşalım. Narin Güran cinayeti davasında yargılananların arasında bulunan Nevzat Bahtiyar'ın oğlu İbrahim Bahtiyar Ne Haber'e konuştu. Ne İbrahim Bahtiyar babasının kendilerini küçük kardeşlerine dikkat etmeleri konusunda uyardığını söyledi. E, ve şöyle söylüyor İbrahim Bahtiyar. Annem mahkemeye gitmiş, babam durup dururken annem hep şunu söylemiş. Muhammed'e dikkat edin. Muhammed spora gitmesin, Muhammed'e bir şey yaparlar. Ben kardeşimi spora göndermiyorum. Bir haftadır da göndermiyorum. Bütün ailesi içinde Muhammed'e dikkat edin diyor. Yani burada e, bakıldığı zaman, çünkü mahkemede bunu söylemesi, işte e, o mahkemedeki ifadesi de öyleydi ya, Muhammed'i öldürürüm dedi Salim ve onun hayatını bitiririm, bu spora giden çocuğunu bitiririm gibi cümleler kurmuştu. Burada da bu tehdidi aldıklarını İbrahim Bahtiyar tekrardan yenilemiş. Sen ne düşünüyorsun? Nasıl yorumluyorsun bunu?
Hocam, mahkeme gününde de aynı şeyi söyledik biz. Söylediğimiz şey buydu. Aileyi e, parayla ikna edemediler. Bu sefer canlarıyla ikna etmeye çalışacaklar diye biz bunu söylemiştik. Zaten dünkü yayınımda Devran Güran'ın paylaşımında ben ne söylemiştim? Dediğim cümle buydu. E, şu an aileyi tehdit etmeye yönelik hareketler yapıyorlar. Bu yöne doğru bir algı çekmeye çalışıyorlar ki suçu Nevzat'a yıksınlar. Nevzat direkt suçu kabul etsin. Tek dertleri buydu. E bugün, yani bugün müydü, dün de İbrahim'in konuşmaları e bizi, bizim dediğimizi destekleyecek nitelikte bir şey. Yani emin ol ki Bahtiyar ailesinin başına şu an, yani öyle tahmin ediyorum, ileri günlerde büyük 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 tehditler gelecektir yani. Bu beklediğimiz bir durum. Yani elini kolunu sallayarak Instagram storylerinde delikanlılık klavyesi delikanlılık yaparak, işte klavye delikanlılığı yaparak Nevzat'a kahpe gibi ağır ithamlarda bulunarak, tehditlerde bulunarak e, şey yapıyorlar. Yani Nevzat da haklı. Nevzat'ı ilk gün baba silah çekmemiş miydi evin içerisinde? Bunu taşımazsan seni öldürürüm, çocuğunu öldürürüm. Bak çocuğun, çocuğun spor okuluna gidiyor. Halı sahanın orada bak kafasına sıkarım tarzında bir tehditte bulunmadı mı bu adam? Bulundu. Evlatlarıyla şu an devam ediyor tehditlerine. Yeğenleri tehditlere devam ediyor. Yani normal.
e, tehdit etmeye de devam edecekler. Yani mesela ailenin, hatta şu an aslında bakanlığın aileyi koruma altına alması gerekiyor. İşin gerçeği bu.
Şimdi, e, Savaş Kurtbaba da geçen günkü iddiasına dedi ki Nevzat'ı gerekirse başka bir hapishaneye alın, Nevzat'ı da ayrıca bir koruyun. Aynı hapishaneye koymanız tehlikeli bir şey olabilir. Özel bir koruma ona da verin çünkü Nevzat'ı da ortadan kaldırabilirler gibi, e, bazı iddiaları da var.
Abi bunu Savaş demiyor, bunu ben söyledim.
Herkesine ilişkin.
Bunu Savaş Kurtbaba'dan önce ben söyledim.
Yok işte bununla ilgili de bir konuşalım. Yahu biz konuşalım bu konuyu.
Ben bunu söyledim.
E, tamam konuyu kapatalım biz bugünkü yayın sonu.
Ha, rica ederim.
<laughs> Yani abicim sen konuşalım işte yani herkesin birer iddiası var bu konuyla ilgili ve gittikçe de, e, şey yapılan bir konu var.
Ha,
İşte burada ba-, İbrahim Bahtiyar'ın bir cümlesi var. İbrahim Bahtiyar diyor ki Muhammed'le ilgili bir olay var diyor ve Muhammed'i özellikle işaret ediyor ki Nevzat Bahtiyar'a sen bu cesedi yok etmezsen, biz ceset diyoruz mecburen hukuk adında ama naaşın, Narin'in naaşını kaybetmezsen bunun bedelini ağır ödersin, senin oğlunla ödersin diyor ve orada silah çektiğine dönelik iddiaları var ifadesinde, son ifadesinde mahkemede de bu var. E şimdi artık uzmanlar da bu konu hakkında konuşmaya başladı. Nevzat'ı koruyun diye, Nevzat'la ilgili bir şeyler yapılabilir diye ve, e, mahkemenin hemen sonrasında bu tehditler mahkemede yapıldı. Bu tehditler mahkemede yapılmasına rağmen ve mahkeme salonundan çıkar çıkmaz işte kadın kendi çocuğunu korumaya alıyor, oğluyla beraber yeni bir koruma, e, şeyine girmelerine baktığımızda da ardından Salim Güran'ın, yani tehdidi asıl yapan kişinin oğlu Instagram hesabından Nevzat'a tehditler yağdırdı. E, tabii A Haber bunu, e, Devran'ın da bu işte parmağı var diye bir yorum yaptı.
tabii.
Abdurrahman Şimşek'in yorumuydu ama tabii Abdurrahman Şimşek Devran'ın içeride olduğunu söyledi ama, e, içeride değilmiş.
Yani şimdi Mustafa Hocam böyle söyleyeyim. Ben kaç program öncesinden herhalde beni dinledikten sonra bu kanıya vardılar. Ne dedim? Nevzat'ın içeride başına bir şey gelebilir dedim. Nevzat'ın acilen korunması gerekiyor. Çünkü Salim'in kaldığı oda ile Nevzat'ın kaldığı oda arasında uçurum var. Yani bahsedilen bu ki Salim'in kaldığı odada televizyon bile varmış. Yani bunu bile söylediler. Özel V I P bir odada kaldığı söylediler. Ama Nevzat konusuna gelince hatırlarsan ne söyledim? Dedim Nevzat'ı içeride yok edebilirler. İntihar süsü vermiş olabilirler. Nevzat'ın psikolojisi bozuk, bu kadar soğukkanlı kalmasının en büyük sebebi bu deyip bu soğukkanlılık algısını yaparak bak Nevzat'ın psikolojisi bozuktu. Nevzat işte kendi canına kıydı diyebilirler. Bunu yapabilirler. Suçu sırf onun üstüne yıkmak için Güran ailesi bunu yapabilir. Biz bunu e, kaç yayın öncesinden de söyledik, öncesinden de söyledik. Yani Nevzat'ın acilen korunması gerekiyor. Hatta Nevzat'ın mahkeme salonuna bile aileyle beraber gelmemesi gerekiyor. Mebhiste katılması gerekiyor ya da Nevzat'a ayrı bir mahkeme kurulması gerekiyor. İşin gerçeği bu. Bu taraftan böyle bakman lazım. Çünkü senin elinde tek itirafçı Nevzat Bahtiyar, tek görüntü şahidi Nevzat Bahtiyar. Yani Nevzat'ın acil bir şekilde korunması gerekiyor. Yani yarın Nevzat'ın başına bir şey gelirse peki ne yapacağız? Diyeceğiz ki bu kanaldan konuştuk, kimse bizi dinlemedi.
Evet.
İşin gerçeği bu. Yani ben bunu kaç program öncesinden söyledim. Nevzat Bahtiyar'ın korunması gerekiyor diye söyledim. Nevzat Bahtiyar'ın e, aile tarafından Nevzat'ın...
Şimdi o T V mevzusuyla ilgili
Şu an Nevzat... Buyurun Mustafa Hocam.
bu televizyon mevzusuyla ilgili, e, Salim Güran da, e, mahkemede diyor ki Nevzat diyor televizyon izliyor, televizyonu izlediğine göre ifadelerini değiştiriyor diye. Salim'in de böyle bir iddiası var. Sanki kendilerine hiç yokmuş gibi.
Gerçekleri konuşmak gerekiyor Mustafa Hocam. Yani acilen Salim, e, şey Nevzat Güran'ın koruma altına alınması gerekiyor. Çünkü e, her şeyi beklerim. Yani bu kadar gizli toplantı, bu kadar siyasi bağlantı, içeriye uzanma bağlantısı, rahat rahat görüşme bağlantısı, bu kadar dışarıda rahat davranan çocuklar, e, hani onların da bir an önce bu konu içerisine girmesi gerekiyor ve Nevzat Bahtiyar'ın gerçekten korunması e, gerektiği taraftarından. Çünkü bugün Nevzat içeride öldürülse intihar süsü de verilmiş olabilir. Türkiye'de bunun örnekleri çok fazla. Yani en büyük örneğini vereyim, Cem Garipoğlu bana göre ölmedi ama işte öldü diye söylendi, yani açıkçası söyleyeyim. Ya da biz inanmıyoruz, inanmak istemeyiz. Bu kadar açık ve net. Yani bununla ilgili sadece bunu belirteyim. Bir an önce Nevzat'ın korunmaya altına alınması, Nevzat'ın ailesinin de ayrıca koruma altına alınması gerekiyor yani. İki tarafın da koruma altına geçmesi gerekiyor.